Merhaba sevgili hanımlar, Birsence Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İşlerinizde başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Bugünkü örgü anlatımımda da bu modeli sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Küçük bir parça yaptım. Şimdi sizlere tanıtacağım bu parçayı. Videoma geçmeden bana abone olur, beğeniye de basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteğe ihtiyacı olan arkadaşım varsa yorumlarda yazarsa geri dönüş yaparım. Bu modelimizi zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle ben yirmi zincir çektim. on beş daha çekiyorum. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. otuz beş zincir çektim. Tığın başına doladım. Bir ikinciden çıkıp bir sıra trabzan yapacağım arkadaşlar. Yeleklerde çok güzel olur bu model. Bebek yeleklerinde, büyük bayan yeleklerinde güzel duracaktır. Çok şık ve çok kolay bir model. Böyle bir sıra trabzan yapıyorum. Bütün zincirlerin diplerine batarak birer zincir üzerine birer trabzan yapıyorum. Bir sıra trabzanımı yaptım. Şimdi iki zincir çekiyorum. Buraya lastik yapıyorum. dört tane trabzan yapıyorum buraya. üç oldu. Şimdi dördüncü oluyor. dört trabzandan sonra bunu lastik sayıyorum. bir, iki, üç zincir çekip bir, iki, üçüncü trabzana batıyorum. bir, iki, üç zincir çekip tığın başına dolayıp bir, iki, üçüncü trabzandan çıkıp dört tane trabzan yapıyorum.
bir, iki, üç zincir çekip bir, iki, üçüncü trabzandan çıkıyorum. Batıyorum zincirimi oraya. bir, iki, üç zincir çekip tığın başına dolayıp bir, iki, üçüncüden çıkıp dört tane trabzan yapıyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü trabzana batıyorum. üç zincir çekip bir, iki, üç, üçten üçüncü trabzandan çıkıp dört tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip burada iki trabzan kaldı, ona bir trabzan yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum. dört zincir çekiyorum kenarda. Buradaki dört trabzanı ilk trabzanın tepesine batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip tekrar bu dördüncü trabzana batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum arada. beş çekiyorum arkadaşlar. dört dedim, beş çekiyorum. Tekrar bu dört trabzanın başına batıyorum ilk birinciye. dört zincir çekip bu taraftaki trabzana batıyorum. Trabzanların üzerine yuvacık oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip dört trabzanın ilkine batıyorum, birincisine. bir, iki, üç, dört zincir çekip öbür tarafına batıyorum trabzanların. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip buradaki lastiğimizi oluşturuyoruz. dört tane trabzan yapmıştık başta. dört trabzan yapıyorum yine. bir, iki zincir çekip geri dönüyorum.
dört trabzan yaptıktan sonra üç zincir çekip beş trabzan zincirin üzerine batıyorum. bir, iki, üç zincir çekip buradaki trabzanların üzerine yuvacık oluşturmuştuk. Onun içine dört trabzan yapıyorum. Tekrar üç zincir çekip burada beş zincir çekmiştik. Onun tam ortasına sabitliyorum zincirimi. Tekrar üç zincir çekip dört trabzan yapıyorum. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir, dört trabzan. bir, iki, üç zincir çekip burada dönerken dört zincir çekmiştik, ona tutturuyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çekip geri dönüyorum. Bu dört trabzanın ilk birinci trabzana batıyorum. Sık iğne yapıp dört zincir çekiyorum. Tekrar dördüncü trabzana batıp beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanların üzerine dört zincir çekiyoruz. Araya beş zincir çekiyoruz. Tekrar dört tane trabzan yapıyorum. Modelimiz oluşmaya başladı. Devam ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi model çok şık ve çok kolay. Bu büyük bayan yeleklerinde de çok şık durur arkadaşlar.
Ben buraya dört e, trabzan yaptım lastik olarak. Siz istediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Buradaki trabzan sayısını da istediğiniz kadar sayı şeklinde yapabilirsiniz. Ben bir sıra yaptım modeli göstermek için. Şimdi burada iki zincir çektim. Yine geri döndüm. dört trabzan yapıyorum buraya. Dibine batmadım arkadaşlar. dört trabzandan sonra burada üç zincir çekiyoruz. Buraya beş zincir çekmiştik. Onun tam ortasına sık iğne yapıyoruz, batıyoruz zincirimizi. Tekrar üç zincir çekip tığımızın başına dolayıp buradaki yuvacığa dört trabzan yapıyoruz. üç dört. Tekrar üç zincir, zincirimize tutturuyoruz. üç zincir çekip dört trabzan yapıyoruz. bir iki üç zincir, beş zincirimize tutturuyoruz. bir iki üç zincir, dört trabzan yapıyoruz. Yani model bundan itibaren dört zincir, dört trabzan, beş zincir, bir batma. Modelimiz bu kadar kolay arkadaşlar. üç zincir çekip beşinci zincire tutturuyoruz. üç zincir çekip dört trabzan yapıyoruz. Şimdi geri dönüp zincirle devam ediyoruz. Bir sırada zincir, bir sırada trabzan oluyor. Burada trabzan yaptığımız zaman bir zincir çekip bir trabzan yapıyorum kenarda dönerken. Tekrar dört zincir çekip geri dönüp trabzanın başından batıyorum. dört zincir çekiyorum. Dördüncü trabzanın dibinden batıyorum. beş zincir çekip trabzanların dibine batıyorum. İlk birinciye dört zincir çekip Trabzanların üstüne batarak yuvacık oluşturuyoruz bir dahaki trabzana. beş zincir çekip ilk trabzana batıyorum. iki, üç, dört zincir çekip tekrar trabzanın dibine batıyorum. beş zincir çekip buradaki lastiği oluşturuyorum, dört trabzan. Bir model daha yapalım. Geri döndüm, iki zincir çekip dört trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekip burada beş zincir çekmiştik. Onun tam ortasına tutturuyorum. bir, iki, üç zincir çekip burada yuvacık oluşturmuştuk. Onun içine dört trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Zincirimize tutturduk. üç zincir çekip trabzan yapıyoruz. iki, üç zincir tutturduk zincirimize. bir, iki, üç zincir, dört trabzan. Bir zincir, bir trabzan yapıyoruz. dört zincir çekmiştik, dönerken onun üzerine batıp bir trabzan yapıp dört zincir çekip geri dönüyoruz. Modelim gördüğünüz gibi gayet basit ve çok şık bir model. Evet hanımlar, bugünlük de benden bu kadar. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın. Hoşça kalın.